Cümlete selamünaleyküm arkadaşlar. Kendimi de şöyle göstereyim de. Yakışıklı biri görün. Nereden gidelim? Şuradan mı gitsek? Bura Hazine Bakanlığı, sağ taraf Ulaştırma Bakanlığı. Şura Bosna Hersek Caddesi, eski 90. Sokak diyor. Burası sikim, arabayı vurduracaklar la. Şimdi servis bitti, doğru İskitlere arkadaşlar. İşte yarım saat sabah, yarım saat de akşam, günde bir saat araba sürüyoruz. Gün üzeri de sanayide küfür ediyoruz. Araba bozulursa sanayiye gidiyorum, bozulmazsa gene sanayiye gidiyorum. Burası Emek 8. Bizim Emre Çelik var, buralarda oturuyor. Zengin çocuğu. Emre Çelik. Bura Emek 8 arkadaşlar. Teşekkür videosu çekeceğim size gidince. Bugün ayın kaçı? 9'u mu? Allah şükür bugün de yaşıyoruz da gene sıkıntı işte. Gene yatıyoruz kalkıyoruz. Krediyi nasıl ödeyeceğiz? Kredi kartını nasıl ödeyeceğiz? Falan filan işte, bilmiyorum ne yapacağız. Burası Konya yolu. Şu karşıyı bilen var mı bakayım? Dayı bir çekin, dayı bir çekin.
Şurası açtı. Bir otobüs alıp da burada perondan bir yolcu alabileceğiz mi? Allah nasip edecek mi bakalım. O günleri göreceğiz mi arkadaşlar? AŞTİ'den yolcu alabileceğiz mi? Otobüsümüz olacak mı? Ölmeden bu günleri görür müyüz? Bugün salı günü trafik az arkadaşlar. Dün trafik ta buradan başlıyordu İskitlere kadar. Şimdi İskitlere Yakup'un yanına gidince size video çekeceğim arkadaşlar. O yüzden konuşmuyorum. Allah razı olsun herkesten. 2700 tane üyem olmuş. Abonem olmuş. Allah razı olsun herkesten. Beni izliyorlar. Benden de iyi insanlar varmış demek ki dünyada. Dünyada ne iyi insanlar varmış la. Vallahi billahi la. Ha, trafik yok dedik. Şom ağzımızı açtık ya. Amına kodum. Üç tane benim ne zaman yani bir şeyim olur ki yani bir şansım yaver gider ki amına koyayım. Şom ağzımı açtım, trafik yok dedim, hop. Gazi Hastanesi'nin köprünün altında başlıyor. Ta İskitlere kadar trafik. Şimdi Yakup arar, Yakup beyefendi. Nerede kaldın? Neye geç kaldın? Arkadaşlar memurlar 10.30-11'de gidiyor. 3-3.30'da çıkıyor. Yakup sanıyor ki memurlar 5'te 6'da gidiyor sanıyor. Şurada Başkent Öğretmen Evi. Yenilik ve Eğitim Teknoloji Genel Müdürlüğü. Burası Gazi Hastanesi arkadaşlar. Gazi Hastanesi. Gazi Üniversitesi'nin. Arkası Gazi Üniversitesi komple. Bu Gazi Hastanesi'nin girişinin trafiği yıllardır böyle. 25-30 yıldır. Adamların otoparkı yok. Dolu. Daha hala zorluyorlar. Hı. Otopark çok ya. Yeni bina yapmışlar yerinin yanına.
Polatlı etiket oto aksesuar. Helal olsun ha. Adam arabayı yapmış. Polatlı arabası aksesuarlı. Polatlı'ya selam. Haymana, Bala, Gölbaşı, Beypazarı, Ayaş. Sabancı Kız Yurdu. Hah, gel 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 gel. Önüme kır da temelli. Burası Türk bayrağımız. Şurası da Merkez Ankara arkadaşlar, yeni yapılıyor. Belediye Büyükşehir Belediyesi'nin arsasıydı. Sattı. Ankara'nın göbeği burası. Hipodrom. Ankara'nın göbeği 19 Mayıs Hipodromun olduğu yer karşısı. 1 artı 1 1 milyon 750 milyarmış başlıyor. Evler 4-5 trilyon. Malum şeyin işte biliyorsunuz kimin olacağını tahmin etmişsinizdir. Söylemeyeyim, ismini vermeyeyim. Bu evlerin kimin olduğunu biliyorsunuz. Ortalama 3-4 trilyon. Merkez Ankara. Reklamını yapalım Merkez Ankara'nın. Evinizi buradan alın arkadaşlar. Burası hipodrom. Askeri törenler burada oluyordu. Şimdi park yapılıyor, park. Merkez Ankara değerli olsun diye arkadaşlar. Ben şu sağdan gideyim. Kaldırımdan, maldırımdan. Allah ne verdiyse. Allah'tan araba büyük de kaldırım maldırım dinlemiyor.
Burası İskitler arkadaşlar. Samsun yolu İskitlere döndüm şu an. Yakup'un dükkanı soranlara bak tarif ediyorum beni arayanlara. Ankamal'ın önünden geldiniz. Mama'a gider gibi. Ankamal Köprüsü'nün altından sağa girdiniz. BP var. Sağa girince İskitlere girdik. Nasıl bir duruş? Allah Allah. Bak direkt gidiyorsunuz. Trafik polisi de ceza kesiyor. Bakın direkt gidiyorsunuz. Sağ tarafta çevik kuvveti geçi geçmez soldaki dükkan hemen. Banka var, Ziraat Bankası var. Bak burayı geçtiniz. Ananı sikeyim kasise bak ya. Şurası da Yakup'un kardeşinin dükkanı arkadaşlar. Doğan Oto anahtarcılık. Bakın Doğan Oto. Şurası da Anıl Elektronik. Bizim dün gelen arkadaş, yanıma gelen arkadaşın. Çekiyorum, çekiyorum. <laughs> Anıl Elektronik arkadaşlar, elektrik işi olursa haberim olsun, yardımcı oluruz. Arkadaşımızın dükkanı. Öyle çip mip, kilometre, tunik munik, yani beyinle ilgili. Yani öyle ampul mampul değişmeyle ilgili yok. Sadece beyin meyinle ilgili, elektriğin elektroniği. Herkes ünlü olmak istiyor kardeş. Şurada bizim Seyit amcamızın otoparkı. Seyit Gönül'ün de. İnşallah bir şey demezler. Arabayı da buraya koyuyoruz ama. Aha. İki tane de pitbull var. Oğlum. İnşallah kızmaz. Bende şans yok. İyi bir otopark bulduk. Adamlar dükkanı değişiyor. Vallahi billahi ya. Bizde şans mı var kardeş? Bizde şans mı var la? Bizde şans mı var la? Adamlar dükkanı değişiyor. Vallahi billahi ya.
Vay. Nasıl sıcak lan?
Arabada mazot bitti, mazot döne döne.
Zaten her yer çivi demir dolu zaten. Bir teker patlarsa. Sanki işim var. 100 lira para aldım ha. 120 milyon para yaktım. İş yok.
Ben de onu diyorum, sabahtan beri dolanıyorum.
İş yok iş. Yok lan şey dükkan içeriz ya.
Allah içersen getir.
Uzaksa
Yok yok.
Ya dayı o zaman Ankaragücü geçen bir yapışkan bir ruhsat kabul edildi. Bayrak bayrak
Vay.
Sabahtan beri ben de diyorum ki
Arabayı.
Çektim arabayı.
Bayram, arabayı ne zaman istiyorsun?
La benlik bir şey yok.
Vallahi
Sana bir şey söyleyeyim.
O yalamayı
Ben vermiyorum.
Bir şey yok da yengelik var, yengelik var. Arabayı vermediği zaman seneye daha.
Fazla sinyali de aldı.
Oğlum şimdi oraya yazdıracak gerizekalı.
Yok demiyor.
Ya olmuyor mu?
Kimse ben o pek belli. Başka bakan yok. Yemeğin yok. Çıkartma giderim. Şimdi sorsam ne olur dedi. Şimdi şehirde parti yapıyor. Adam kapıyı oluyor, adam yok. Şehir parti yapıyor. Çekmemiş. Ben oradan maaş alıyorum. Ben buradan alıp bir iş yapıyorum abi. Vallahi abi zaten şurada bile oturuyorum. Tatil bekliyor. Ya şimdi memuru kendileri de şimdi. Ya benim torpiller şeydi, gazisi derken onlar geliyor işte. Böyle cuma pazar tatil. Şimdi bir hafta gelip bir hafta gelmiyorlar. Zaten bir yıldır. Bir yıldır hiç gelmeyen de var. Hasta olanlar hiç gelmiyor. Ben de memur kimse alıyor. Benim arabam gitti gitti. 2 milyar kadar fatura çekti. Benim manita vardı. Benim arabanın tamirini aldı. Evde sigortası var. Yeni mi? Evin elektrik arabamı ödüyorum. Şimdi çekiyorum işte abi benim ne yapıyorum? Benim arabam kimse yok. Yok, adam maaşını ödüyor. Böyle bir Eskiden bir motor oldu bir kardeşim tamam. Bir kardeşim üstüne bekliyor. Yapmaz, yapmaz ya. Kimse de yok. Böyle yıkamak için şuraya alıyor. Ya işim şey oldu ki. Hele şimdi yıkama işi arkadaşlar şuraya yıkama. Bir şey var bu burada yapma diyor. Şuna gitme bağlamam lazım.
Elleri kaldır.
Kusura bakmayın arkadaşlar, şurada Fatih Peugeot var. Arkadaşlar çay ısmarladı. O yüzden size köpeği de göstereyim. Bir de ısırırsa. Ne yaptın oğlum? Ne yaptın oğlum? Ne güzel, rengi ne güzel. Korkma korkma korkma. Gel. Böyle pitbulllar, aha ben böyle 3 tane pitbull rezil ettim arkadaşlar. Aldım, belediyeye verdim, bakamadım. Böyle alıyorlar, böyle bağlıyorlar. İşte yazık günah ya. Şuna bak, rengine bak ne güzel. Maşallah. Gözleri de sarı mı ne lan? Sarı mı? Bir tane de şurada vardı. Dişi mi bu? Dişi mi bu? Dişi mi bu? Bakayım. Ha bu dişi. Arkadaşlar bu dişi. Ana yavrulamış ya. O erkek, öbür erkek. Bu dişi arkadaşlar. Yavruladın mı oğlum? Yavruları görüyorsunuz mu arkadaşlar? 2, 4 tane. Siyah beyaz hepsi. Biri bembeyaz. Öbürleri siyah beyaz maskeli. Gel. O yavruları bir çekeyim ha. 2, 4 tane arkadaşlar tombul tombul. Biri bembeyaz. Öbürleri siyah beyaz. Tamam. Burası İskitler arkadaşlar. Ziraat Bankası şura. Oranın arkası Yakup'un dükkanı. Bu da bizim ekmek teknemiz de. Allah'a şükür 3-4 yıldır ekmek yiyorduk. Şimdi işler bozuldu. Sivas Spor! Sivas Sporlular! Memleketimizin takımı bu da. Şöyle yapalım. Videomuzu sonlandıralım.